Herşeyi Düşünen Sen O Mezarı Hiç Düşünmeyecek misin? Bak babanı koydun, ananı koydun, sevdiklerini koydun. Allah aşkına bir gün de seni koyacaklar. Bakın şu mezar çukurundaki çığlıklara, feryatlara. İnanın ki ben şu anda şu feryadı kime yapıyorum bilmiyorum ama artık cenazeler bile bize kar etmiyor. Ölüm bile bize kar etmiyor. Babasını, anasını kendi ellerle koyuyor. Daha mezardan ayrılırken tamam diyor, yeni anamı defnettim diyor. Yarın buluşur, o satışı gerçekleştiririz diyor. Bu işte. Hepsi bu. Bir gün aynısını senin evladın da sana yapacak. E hocam ölenden ölünmüyor ki, hayat devam ediyor. Eyvallah, devam ediyor. Zaten onun için hayat devam edenlere diyoruz ki bir gün senin de hayatın bitecek, oraya geleceksin. İşte oraya gelmezden evvel uyan uyan.